Ben kimsenin kapısına dayanmadım. Farkındaysanız siz benim kapıma dayanmıştınız. Melek Hanım'la bir konuşun isterseniz.
Bak ben bütün aileme yalan söyledim. Bana söz verdin çünkü sana güvendim. Bir daha çıkmam karşınıza dedin.
Bunu yapmaktan vazgeçmen lazım asker.
O nedenmiş?
Düşmanla işbirliğine giriyor çünkü.
Sen benim düşmanım değilsin Hande.
Senin Suna'nın yanında olman gerekmiyor mu şu anda? Babası her şeyi öğrendi.
Bakıyorum her şeyden de haberimiz var.
Var. Yakında Suna'nın yaşadığına benzer bir şeyi Nejat'la yaşayacağım maalesef.
Yaptıklarını öğrenecek yani.
Öyle. Düşman hattından haberler bu kadar.
Bunun olacağını görmen lazımdı Hande.
Benim gelinimin adını ağzına alırsın.
Tolga, sen hiç aşık oldun mu?
Emin değilim.
Ben giderim bu evden.
Bunun olacağını öngörebiliyordum ben. Aptal değildim, aşıktım. O yüzden benimle aptalmışım gibi konuşma.
Hande.
Akşam misafire geldi.
Selam.
Selam.
Rafet'ten aldım adresini. Dün galiba biraz kaba davrandım sana. Gerçi telefonda konuşmaktan da sıkılmış olabilirim. Karargaha giderken yolumun üstüydü, bir uğramak istedim. Özür dilemek için. İçeri almayacak mısın beni?
Evet, tabii tabii buyur lütfen. E, kusura bakma, dağınık biraz ortalık.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Sadece özür dilemek için gelmedim buraya.
Yani biraz da kendine eziyet ettiğini düşündüğüm için buradayım aslında.
Durumum o kadar ciddi mi yani?
Durum çok ciddi olduğu için üniformayla geldim zaten. Gülümsemek yakışıyor sana. İçten olunca tabii.
Yapmacık olduğumu mu düşünüyorsun?
Yo, saklanmaya çalıştığını düşünüyorum. Yani hepimizin dertlerle başa çıkma yöntemi farklı tabii.
Haklısın, çok iyi değilim.
Yakalandım. Kendi evimde.
Her şeyi olduğu gibi anlat Nejat'a.
Herkes de bunu söyleyip duruyor. Anlatamam. Nejat'ı tanıyorum. Eğer söylersem yüzüme bile bakmaz bir daha. Ortaklığımız biter.
Bence ortaklık falan umurunda değil senin. Sen sevdiğin adamı kaybetmekten korkuyorsun. Bak yaptığın şey korkunçtu tamam. Ama kalbi kırılmış bir kız çocuğunun verdiği abartılı bir tepkiydi sadece. Nejat seni benden çok daha iyi tanıyor. Zamanla o da bunu görecektir.
Nereden çıktın sen birdenbire? Ben kolay kolay kimseyi hayatıma kabul etmem. Ama sen burada böyle paldır küldür egoma saldırıyorsun. Ve hala karşında oturuyorum.
Üstelik hala gülümsüyorsun.
Yüz yüzeyken yapamam.
Yazarak yapmaya ne dersin? Hadi dene. İyi gelecek bak göreceksin. Güven bana.